Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Enes Taha Süleyman var arkadaşlar. Beraber üç dört el atacağız arkadaşlar. Ee, onların hepsini yenmek istiyorum. Bundan bayağı üç dört tane video çektim. Yenildik hepsinde çünkü. İnşallah bu el yeneriz. Ama onlar bir gelsin. Direkt alacağım abi onu. Oo. Hayır. Uf, hayır ya. Yemeyeceğiz değil mi? O kadar basit gol yemeyiz. Tamam, çok iyi. Bir tane ona, bir tane buna. Kanka sen şu... <laughs> Abi nereye attım? Gözünü seveyim ya. Çat, çat. Abi lütfen. Ya gümüş mermi yok mu sende ya? Abi yenmemiz gerek ya. İyi oynamaya çalışacağım dedim ama iyi oynayamıyorum işte. Sıkıntı o zaten. Gel buraya Gale, biteceksin. Çat. Buradan vurdum Gale'a da. Abi gole gidiyor adamlar ya. Bal gibi diyor ki gole gidiyorum bak diyor. Abi şunu ben bir aksesuarımı basayım. Lütfen onu öldür, onu öldür ya. Attım be, bu kadar işte. Çok basit. Çok basit abi. Atarız. Bo oynamıyordu onlarda sanki. Ama oynuyormuş demek. Abi hayır. Yemeyeceğiz değil mi? Yemeyeceğiz. Uzaklaştırdım onu. Helal be size. Hayır hayır hayır. Gel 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 gel. Gel sen gel. Sen de bir gel. Sen de bir gel. Sen de bir gel. At at at. At Süpermen. Helal lan size. Of of, çok kötü vurdu be. Yenmemiz <laughs> gerek. Hayır atacağım. Atacağım bunu. Hayır. İnşallah aksesuara bastım ama inşallah gitmemiştir. Direkt basacağım akse şeyiz arkadaşlar. Abi gitmiş ya. Hadi ya. Lütfen abi. Şunu tutayım abi topu. Kenarda tutmam gerek sadece. Şu da gitti abi. Yeneceğiz abi. Yendik. Arkadaşlar ilk elimiz zaferle bitti. Çok güzel. Ee, bu haritada ne, ne seçilebilir? Hmm, ben de mi kol seçsem? Abi ya.
Ben de Daryl seçeyim. Daryl'da aksesuar falan da var. Sen eğer Colt seçmiyorsan Enes Ağa alacağım. Tamam. O Colt seçmiyorsa ben alıyorum abi. Hemen bir el daha atalım. Sonra on beş bin kupa oldum arkadaşlar. Ee, e, biliyorsunuz soygunda troll harita geldi bir tane. Çok iyi oynadık orada. Bayağı bir kastık. Oradan on beş bin kupa oldum arkadaşlar sırf. Evet, çok güzel. Al al. Ağlama. <laughs> Ağlama ne ya? Ya abi hayır lütfen. Helal be. Çok korktum Max'ten. Arkadaşlar bir de hızlı ya. Çok korkuyorum. Abi atmayı düşünüyor musun artık? Şöyle araya brrrr bastım ultiyi abi. Bir kişi gitti. Helal be sana. Atar be. Atar be. Çok basit gol. Helalsin. Aslansın Enes ağa. Aslan. Böyle de yenelim ya lütfen. Hayır hayır hayır. Oh, çok kötü vurdu ya. Niye bu kadar hızlı vurdu bu? Abi sen bir ölsene. Sen çok yaşadın. Helal. Bu kadar işte. Çok basit bir maçtı arkadaşlar. Daha Sprout'u bile adamın bir seviye altmış kupa yani. Ee, bir el daha atalım seri. Ee, inşallah bunu da yeneriz. Arkadaşlar bu arada e, videoları biraz aksattım son dönemde. Yani böyle bir iki üç gündür böyle atmıyorum. Daha dün attık iki tane video. Abi sen niye ölmüyorsun ya? Of, o bize yargı dağıtabilirdi ama. Abi tahta varmış. Oynayamadım ya. Abi tahta varmış ya. Sıkıştım oraya, niye oynamıyor bu diyorum. Şuraya takılmışım ya. Hayır hayır hayır. Yemeyeceğiz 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 yemeyeceğiz. Tamam, rahatız. Rahatız abi. Yeneceğiz yeneceğiz. Atacağız atacağız atacağız. Kanka. Kırıyorum ben şöyle köşeyi. O Tomar yedi yüz elli üç de yedi birazcık hasar. Abi lütfen ya. Nereye ulti bastı o Enes daha? Abi hayır. Tamam, çok iyi. Çok çok iyi şu anda. Helal.
Abi ya. Abi şu tahtalar niye koyuyorlar ki? Cık. Yenecektim ben ya. At at. Hadi. Şu köşeye birazcık bir oynayayım. Çok iyi gördüm yalnız köşeyi ya. Çok iyi oynadık. Helal olsun size. Biz bunlarla beraber de kasabiliyoruz arkadaşlar bu arada. Hmm, hemen şöyle bir şekilli bir gol olsun. Çok basit maçlar geçiyor ya. Ama halbuki karakterlerimiz de yüksek yani. Düşük de değil. on beş bin beş yüz kupayım arkadaşlar. on dört bin yedi yüzdünüz. yedi yüzdüm bilirseniz. Onlarla beraber bayağı bir kastık. Abi Shelly ölecek. Shelly ölme vaktin geldi. Hayır. Şurada Emz var. Haberiniz olsun diyeyim. Şurada bir tane daha <laughs> Emz var. <laughs> Şuna bir tane daha sık hadi. Hadi bak fake atıyorum hadi. Şuraya şöyle bir bırakıyorum. Abi atamadım. Abi lütfen ya yapma. Abi hayır. Hayır ya. Arkadaşlar çok özür diliyorum ya. Arkadaşlar cidden çok özür dilerim. Abi çok kötü oynadım ya. Rakipleri küçümsedim abi. Bir tane daha hadi. Hadi bak şuradan Emz var. Ha, of. Of. Çok iyi attım ultiyi. Abi atsanıza bana ya. Lütfen ya. Şuradan <laughs> dönmek istiyorum ama hayır hayır. Hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Lütfen hayır hayır hayır. Hayır sakin ol. Abi nereye bastım ultiyi ya? Arkadaşlar <laughs> yine özür diliyorum abi. Çok hatalı oynuyorum ya. Abi lütfen. Hayır ölme Enes abi, sen ölmemelisin. Şuradan şu adam Allah'tan noob yani. Abi şu X X Emre X'i ben tanıyorum ya. O benim arkadaşlıklarımda var. Onunla beraber. Bir de arkadaşlar şey de oluyor. Çok karşılaştım ben bu olayla. Böyle mesela bir takımda adı Freddy mi arkadaşınızın? Onunla beraber bir daha düşman oluyor genellikle. Ee, ondan sonra işte onunla beraber e, mesela karşıya geçiyor ama siz onu düşman olarak görüyorsunuz. Onları ben çok yaşadım, çok gördüm. Of, mis gibi bu ulti bastım.
Çok iyi bastım da bu arada, tamam. on sekiz saniyede ayağımda mı tutsam oynasam mı? Oynamayayım bence. Çok güzel. Çok iyi. Helalsin be. Şuradan Süpermen'e verdim. Atar inşallah ya. Atmasa da sıkıntı yok. Yeniyoruz zaten. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar e, bu videoda sonuna geldik. Bu tür videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. E, ondan sonra arkadaşlar bir de dört maça girdik toplam herhalde. üçü zafer, dördü galibiyet, biri yenilgi, pardon hocam, pardon. Ee, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.